Uzun süredir video gelmiyor ama şimdi geldi. Şimdi arkadaşlar ben maç yaptım Penny ile. Bayağı zaten görüyorsunuz. Sıfırda kupa ben bunu yaptım. Ve ne aldım? Arkadaşlar sizinle birlikte efsanevi yapacağız. 3. Lütfen iyi bir şey çıkartır mısın? Hadi bakalım.
Aç. Geldi mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bok çıktı.
Lan bu şimdi ben boyu boyuna mı bu kadar kupa kastım?
Evet.
Sus be sen. 25 bin kupada. Ama 25 bin kupada alacağız. Kendim azıcık kısa oldu da hadi gelin lan bir maç yapalım. Görev falan yok. Bir maç yapalım. Bir maç yapalım, sonra videoyu bitiririm. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar çok iyi oynuyorlar. Arkadaşlar Minecraft serisi atayım mı? Seri tane başlatayım. Oyun oynayalım mı? Hardcore ya da hardcore değil. Yani size soracağım. Hardcore mu oynayayım yoksa normal mi mu? Seri yapacağım. Ulan 2026 serisi geldi ya. Oğlum ne yapıyorsun? Zaten what the hell?
Dördüncü kata geçtim.
Tamam. Arkadaşlar orada ben futbol kursuna geliyorum. Gidiyorum da. Yani video atamıyorum. O yüzden video gelemiyor. Şimdi bana söylemeyin. Niye
Bu ne lan?
hafta içi niye video atmıyorsun? Oğlum. Okul var, ödev var.
Adamın yerlerine gelebilirim artık.
Zaten Roblox Arkadaşlar Roblox oynayalım mı?
Uçuyorum.
Orada size nasıl Roblox yapacağımı bir sonraki videomda göstereceğim. Efendim. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.